Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, böyle elimde mis gibi soğuk kahvemle açıyorum size. Bilin bakalım şu an e, beni kim çekiyor, sizinle kim paylaşıyor? <laughs> Ben göstereceğim size birazdan. Ee, Burcu geldi. Burcu ile birlikte bugün gene böyle güzel dolu dolu bir gün geçirelim diye düşündük biz de. Ben annemdeydim. Burcu direkt A V M'ye geçti. Ben de A V M'ye geldim. Akşamüstü biraz serinleyince belki merkeze geçeriz. Bugün A V M'den de alacaklarımız vardı. Hem böyle biriktirdik alacaklarımızı birlikte alışveriş yaparız diye düşündük. Şimdi arkadaşımla böyle bayağı sohbet, muhabbet ettik. Dışarıdaydık, içeriye geçtik. Serin serin kahvelerimizi içiyoruz. Siz de bir açmak istedim. Yeni bir vlog başlatmak istedim. Burcu'nun kanalını da şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Zaten takipçilerimiz ortak ama eğer yeni gelen ve tanımayan arkadaşlarım varsa Burcu'nun da kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi Burcu da size selam versin. Günümüz ve videomuz başlasın.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz yakın zamanda tekrardan görüşelim dedik. İyi de oldu.
Evet. Ay ışık şu an çok güzel Burcu.
Güzel görünüyor muyum?
Evet, çok güzel görünüyorsun arkadaşım. Her zaman güzelsin zaten. Burcu gelmiş böyle. Ee, buluştuk. Siz de bir başlatmak istedik. Burcu da selam versin dedim. Burcu'nun kanalında da zaten vlogumuzu izlersiniz. Çok güzel böyle bir elbise giymiş Burcu.
Ben de vlog başlattım.
Hatta sordum, kotondan almış. Belki merak eden olursa link bırakabilirsin.
Bu tokalılar bu sene moda zaten.
Bir istersen şöyle geçsene, gösterelim.
Olur. Şöyle yavaştan kalk.
Ka. Şöyle bir komple alayım.
Bir şey değil mi? Butik tarzındaki kızlar gibi değil.
Basic bir elbise, çok güzel. Hem spor hem şık bence.
Evet evet, çok rahat da bir elbise. Keten kumaşı var.
Evet.
Ben zaten
Gold'larla da kombinlemiş Burcu, böyle gold takılar falan kullanmış. Bence gayet güzel olmuş.
yüzüklerim falan nasıl?
Çok güzel hepsi. Bakayım tırnaklarına. Hmm, çok güzel yapmışlar ya. Ben şu tırnak işine çok meraklıyım. Bakayım.
Benim tırnakçıma seni de götüreceğim bir gün.
Evet. Ben hem gitmek istiyorum Burcu, hem kendim de öğrenmek istiyorum bunu yapmayı. Kursuna gitmek istiyorum hatta.
Aslında gitsen değişik bir aktivite, motive, her şey olur bence.
Evet. Evet, yaparım yani. Bakın ben de şöyle e, kendim manikür pedikür yaptırmıştım. Ben de böyle şey sürdüm.
Senin de güzel duruyor ellerin ama.
Silver sürdüm. Benim biraz tombikleşti ama benim de parmaklarım normalde uzundur.
Ben de tırnak mı yaptın diye soracaktım sana direkt.
<laughs> Senin çok kibar ellerin. Ben normalde hiç böyle kısaltmazdım zaten. Hep uzun kullanırdım da. Evlendikten sonra işte biraz domestoslarla falan çok uğraşıyorum ya. Neyse, ellere çok bak, düşmanlar andı derler ya ellere çok bakınca.
Öyle mi olurmuş?
Evet, ben öyle duymuştum.
Aa.
Annem falan öyle der. Ellerine çok bakınca düşmanlar andı derler.
Yok, bizden uzak Allah'a yakın.
Evet, bu da böyle hologramlı bir ojeymiş. Hoşuma gitti. Neyse, videoyu başlatmış olduk. Devam edecek vlogumuz.
Tekrardan hoş geldiniz.
Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar şunun şortunu almıştım. Bir önceki videoda size göstermiştim. İşte üstünü arıyordum. Ee, üstünde L'sini bulamamıştım. Şimdi burada bulduk Burcu'yla. Şöyle kraveze geliyor ama şu yakasının ufak bir e, ütüye ihtiyacı var.
Çok yakıştı ama.
Şöyle durmasını istiyorum ben.
Biraz ışığa gelsen aşkım.
Şöyle çok açık durmasını istemiyorum açıkçası.
Hı hı. Ama gold takılarla falan çok hoş.
Evet, ya kahvesi çok hoşumuza gitti.
Kahverengisini göstereyim şöyle yakından.
Şöyle yakından. Çok tatlı kumaşı.
Aa, çok güzel. Zaten bunlar bu sene moda bu tarz.
Evet, böyle keten kırmızı olsun yani artık biraz da diyelim.
Kruveze yakalar. Ben de buradayım. <laughs>
Burcu çekiyor. Ben şimdi burada kuzumu daha fazla bekletmeyeyim. Hemen üstümü değiştireyim. Sonra farklı yerlere de geçelim. Arkadaşlar şöyle mis gibi kebaplarımız geldi.
Çok güzel görünmüyor mu?
Manisa kebabı bu şekilde oluyor.
Ben Manisa kebabına bayılıyorum arkadaşlar. Gelirseniz reklamını yapayım mı senin kanalında?
Yap ya yap.
Şehzadeler Kebap hükümetin karşısında.
Aynen öyle. Hani reklam ve işbirliği değil ama sadece sevdiğimiz için tavsiye ediyoruz.
Yanında bir tane daha var ama ha. Aynen Şehzadeler Kebap. Burası ayrı zaten, iki tane yan yana ama burasını biz seviyoruz.
Bakın Burcu şöyle yoğurtlu soslu söyledi. Onunkinde yoğurt da var. Ben yoğurt sevmediğim için ben yoğurt söylemedim. Sadece soslu söyledim. Buçuk söyledik işte. Birer buçuk porsiyon bu şekilde oluyor.
Daha çok acıktım şu an görünce.
Görünce evet gerçekten böyle e, yani damakta şenlendiriyor kokusu da.
Bir de ilk defa senin kanalda söyleyeyim.
Heh.
Akhisar köfte mi Manisa kebap mı? Manisa kebap.
Evet.
Sen de Akhisar köfte dersin mesela değil mi?
Ben de Akhisar köfteyi seviyorum ama ben daha baharatlı sevdiğim için Akhisar köfte bana çok gelmiyor.
O zaman sen de Manisa kebap diyorsun.
Şeyin, ben de Manisa kebap diyorum ya.
Yani.
Manisa kebap iki.
Artı iki.
<laughs> Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Göz hakkınızı helal edin lütfen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık üç dört senedir falan sizlerle birlikte YouTube'dayız. Ben de evleneli üç sene oluyor. İlk defa bu kadar böyle yoğun bir kışlık yapma, hazırlama temposuna girdim. Bu kışlık hazırlıklarımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce Maşa hep böyle buzla bir şeyler hazırlayarak koymuştuk sizinle birlikte. Bu sefer konserveleyeceğiz. Turşu falan yapmıştık ama şimdi ben çok kısa yapacak olduğum hazırlıkları listeledim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. İlk olarak domatesli, biberli, böyle sarımsaklı kısırın kahvaltının yanında küçük küçük soslar oluyor, biliyorsunuzdur. Onları yaptık, hazırladık. Onlar annemde. Bu aldıklarımın hepsini hemen hemen annemin o taraftaki yerlerden aldım. Çünkü onlar tanıdığımız esnaflardı. Şimdi eve giriyorum. Daha sadece bir üzerimi değiştirdim. Elimi yüzümü yıkadım ve geldim. İşlere girişmek istiyorum. Aldıklarımı size göstermek istiyorum. Bir oydu. Onu orada yaptık. Şimdi size göstereceğim, paylaşacağım. Bir, onu çekemedim. Tik atalım oraya. İki, Lutenitsa. Lutenisa'nın tüm detaylarından biz Lutansa diyoruz. Bahsedeceğim sizlere birebir orijinal Balkan tarifi teyzemin. Çünkü teyzemin tam e, kapı komşusu Balkanlardan zaten gelin geliyor. Bulgaristan'dan gelin geliyor. Teyzemle birlikte aynı apartmana böyle gelin giriyorlar. Yılların onların da dostluğu var, komşuluğu var. Ondan almış olduğumuz ve teyzemin de yıllardır yaptığı orijinal Balkan sos tarifi. Birebir ondan aldım. Malzemeleri, ölçüsü gram şaşmayacak.
Yapacağım sizinle birlikte. Bugün akşam zaten onun malzemelerini hazırlayacağız. Daha sonra turşu, karışık turşu, kornişon turşu bunları yapacağız. Dördüncü olarak da domates sos yapacağız. Birazını böyle biberli karışık, birazını domates yapacağız. Hepsini yaparken tariflerden size tek tek malzemelerden bahsedeceğim. Şimdi şu almış olduklarıma bakalım. Bolca yeni kavanoz aldım. Bolca yeni kapak aldım arkadaşlar. Çünkü böyle ben temiz temiz olsun istiyorum. Ferah ferah. İşte içine hiç kurt düşmesin. Temiz kapak, temiz kavanoz. Bu benim ilk defa böyle büyük kış hazırlığım. Allah ömür, sağlık ve bu enerjiyi verdiği sürece de her yaz kışa hazırlanmak istiyorum bu şekilde. Ezgi'de de yoğun bir tempo var. İşte teyzemler de öyle. Sevdiklerime çok teşekkür ediyorum. Böyle onlar da beni düşünüyorlar kışlık hazırlıklarında. Beni es geçmiyorlar. Yani kimsenin böyle bana işte eski kavanozlarla vesaireyle reva gördüğüne muhtaç olmadan kendim böyle tertemiz, yeni bir şekilde yapacağım. Bir tane sarma makinesi aldım. Bu daha yeni. Diğerine göre daha modern. Ben bununla sarıyorum biliyorsunuz. Bu vlogda mı olur, bir sonraki vlogda mı olur? Sararız birlikte. Uzun süredir ev vlogları istiyordunuz. Tam böyle e, o tatta dolu dolu bir ev vlog gelecek size. Zaten halim böyle <laughs> ev hali görüyorsunuz. Bu e, kavanozlar için işte huni, kavanoz hunisi. Kavanozlarımın hepsi bulaşık makinemde biraz bulaşık vardı, çalışıyor. O bitsin, girecek temiz temiz. Birlik çok almadım çünkü bende birlik vardı. Temiz bayağı yine. Tek tek göstermiyorum. Şunlardan bayağı bir aldım. yirmi otuz tane almışımdır. Ha, limon tuzum vardı ama annem gene al yedekte bulunsun dedi. Şöyle bir salata sosu aldım. Ee, üzüm sirkesi almıştım ama elma sirkem de bulunsun diye bir tane de elma sirkesi aldım. Bir tane Migros'tan böyle büyük bir üzüm sirkesi aldım. Çamaşır makinem çalışıyor, bulaşık makinem çalışıyor. Diğer odalarda böyle iş olmayınca tamamen kendimi mutfağa verebiliyorum. Kafam rahat. Şimdi açacağım Burcu'nun vloglarını izleyeceğim, Nur'un vloglarını izleyeceğim, Deniz'in vloglarını, Melis'in vloglarını. Hepsini böyle vlog izleyerek su gibi akacak işlerim. İnşallah. Bir Lutenisa'da e, teyzoşumu sık sık ararım. O da bir iki günlüğüne gelmişti. Beraber vakit geçirdik. Şimdi tekrar yazlığa geçti. Artık sezonu kapatmadan tekrar gelin beraber kapatalım falan diyor. Bilmiyorum bakalım. Bir tane böyle beyaz sabunun bir koku kesesi.
Şu kumaş, bu etamin kaneviçe yapılan kumaşlardan. Ne yapacaksın derseniz, bu hani şimdi boncuk işlemeli çantalar var ya, onlardan yapacağım. Evimde böyle iki tane e, hobim vardı. Bu da üçüncüsü eklenmiş oldu. Bunun içerisinde de onun böyle envai çeşit boncukları var. Ben yeşilli, hakili tonları tercih ettim. Şöyle bakın. Pullar, payetler falan yaparken birlikte bakarız buna. Şimdi bu kirlenmeden bunu Rossmann'dan böyle bir peçete aldık Fatma ile birlikte. Çok karanlık çıkmıyorum değil mi? Biraz ışık almak için pencereyi açacağım. Signal White Now. Bu White System değil, White Now kullanabiliyorum. Bir tane şöyle duş jeli, çilekli, milkshake'li. Rossmann'da böyle Domol markasının beyazlar için kitleri oluyor. Onlardan aldım. Bunda ne var? Bilmiyorum. Ha, takı. Takı almıştım. Şöyle bir küpe aldım. Gold ve yeşilli. Leopar desenli bir bandana aldım. Seviyorum ben kullanmayı. Bir de böyle gold ve turuncularla güzel bir küpe aldım. İçerisinde bir de diğer küpelerim var. Anneme giderken taktıklarım. Ağız bakım suyu. Rossmann'ın kendi markasının. Güzel oluyor bu. Airwick. Bu böyle elektrikli oda kokularından aldım. Ee, temizliğin esintisi diyor. Bunun ayarını yapabiliyorsunuz. Bir tane bu Glade'in temiz çarşaf ferahlığı olması lazım. Evet. Ondan aldım. Bu manuel. Takıyorsunuz. E, aparatı var ama elle. Buna bir de yedek kit aldım. Rossmann'dan aldım bunları. Seviyorum ben böyle ferah ferah eve girince o temizlik kokusu gelsin. Başka? Hmm. Şu Domol'ün gene Rossmann'dan aldığım yüzey temizleyici mendili. Şunlara bakar mısınız? <laughs> İşte hobi yaparken boncukları da bunların içine koymayı düşünüyorum. Aşağıda full sebzeler, meyveler var. Onları göstermeme gerek yok. Kilolarca kırmızı biber, domates, işte sivri biber, havuç, kornişon vesaire vesaire. İşte yeşillikleri, sarımsak, onlar falan var. Burada başka ne var? Şu Manisa'da uygun A V M var. Vardır belki sizin de yaşadığınız şehirlerde. Oradan şunu aldım.
Flüt bardakları biliyorsunuzdur, kahve yanı için altılı. Bunlardan böyle bir almak istedim ben. Burada da gene diğer kavanozlar ve <laughs> onlarca yeni kavanoz kapağı var. Bunlar düzler. Bir de Migros'tan desenlilerden almıştık. Hatırlıyor musunuz? Doğukan Mahir alışverişe gitmiştik. Onları almıştık. Hemen şu kavanozlarım ve kapaklarımı da böyle alacağım. İstiyorum sadece işte şimdi böyle çalışacaklarım kalsın. Başka size göstereceğim bir şey var mı? Ha. Şu çok köpürüyor diyorlar. Annemin hoşuna gitmiş, almış. Ben de aldım bir tane. Tuvalet bloğu. El havlusu, böyle mutfakta adım attıkça elini yıkayan birisi olduğum için alıyorum. Aklıma geldikçe alıyorum. Böyle yeniliyorum çok da. Çünkü biraz kullanınca havlular, e, toz dökmeye başlıyor. Onu hiç sevmiyorum. Hemen gönderiyorum, vedalaşıyorum. Şimdi başka neler aldım derseniz. E, bir tane bu kasa arkası Micheller'lardan aldım Nivea'nın. Çok karizmatik bir mum aldım. Ah, çok da güzel kokuyor bakın. Bunu da Gratis'ten aldım. Rakle'nin. Hemen açabilirsem hızlıca göstereceğim. Bu alışverişte çok vakit kaybedelim istemiyorum bu vlogda. Çünkü yapacaklarımız uzun. Belki part part da yaparız kış vlogunu. Çünkü mutfak dolaplarında bir yer açmam lazım. Bu yaptığım konserveleri orada, e, konumlandıracağım. Daha sonra buzlukta yer açmam lazım. Buzluk hazırlığı yapacağız. Yani birkaç gün ben evdeyim. Bakar mısınız? Çok güzel. Lacivertli ve goldlu. Kokusu da çok güzel kokuyor. Böyle çiçekli falan değil, bayağı maskülen bir koku. Bayağı dediğim gibi online alışverişlerim de var. Gelsin açacağız. Rossmann'da bu Isana'nın meşhur saç kürünü bulamadım. Gratis'te ona muadil çıkarmış. Bir tane aldım, bakalım yapacağız. Aa, bir de ben ne aldım? Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Çantam arkada mı? Çantamın içinde de şey vardı. Böyle nevresim yorgan sabitleyicilerden almıştım. O var. Çok güzel bir böyle kahve ölçeği. Ben filtre kahvenin içerisine koyacağım. Hoşuma gitti. O kadar şey aldım geçen hafta. E, gratis alışverişi yaptım işte Rossmann, Watsons falan. İçeride beni en mutlu eden şu oldu. Burcu ile birlikte almıştık bunu. O kadar güzel bir allık ki. Yani tek ürünle yapabilirsiniz makyajınızı. Allık, far, ruj. Biraz az gözüküyor. Çok bereketli bir ürün olacağını düşünmüyorum. Ama çok hoşuma gitti. Çok içime sindi. Kiko'da beğendiğim bir renk vardı ama onda böyle biraz daha kahve yansımalar vardı. Bu tam eğer bir allık tasarlasaydım pembe tonlarında bu olurdu. Ee, bunu da gösterdim. Kızlar bir de şöyle masanın üstünden hemen hızlıca göstereyim size.
Şeker, e, pirinç çeşitleri almış. Bu arada e, Nur artık Osmancık'la yapıyorum dedi hem pilavı hem sarmayı. Biz de böyle e, ben bunda baldo, şunda da bunu almışım. Hayır, Osmancık demiştim bak halbuki Nur'un videosunu izleyince. Onlarla da sarma yapacağım, dolma yapacağım. Böyle canım çok çekti. Arkadaşımın videosunda çok güzel bir iç harç hazırladı. Ben de böyle tam domates, bol zeytinyağı, yeşillik, soğan, salçalı severim. Kıpkırmızı olacak. Mahirler biraz daha beyaz seviyorlar İstanbul usulü. Ortak payda da buluşuyoruz onunla neyse ki. Şöyle işte e, kağıt havlu almış. Biraz bir şeyler almış. Makarna falan almış sanırım. Bunlar var. Şu aldığım kozmetikleri bir yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Sonra o sırada bulaşık makinem de biter herhalde. Turşuyu yapmak için ve Lütansa'nın e, sebzelerini közlemek için buluşuruz. Bu kışlıktan bahsetmeyi unutmuşum sizlere. Hemen hemen böyle beş kilograma yakında börülce ayıkladık annem ve teyzemle birlikte. Çok kılçıklı değilmiş zaten. Hemen böyle bir şoklayacağım. Çok büyük tencerelerim vardı, onlara böldüm. Rengi dönene kadar şoklanacak. Sonra buzdolabı poşetlerine ben buzluğa kaldırıyorum. Çok güzel oluyor kışın. Yemeğini hiç yapmıyoruz ama e, böyle içerisine zeytinyağı, bol limon, sarımsak, tuz nefis oluyor. Şuraya limon tuzlarını falan kavanozlarda kalanları varmış. Onları koydum. Kavanozları da çalıştırdım. yirmi dokuz dakikalık program vardı. Temiz olan kavanozlarım vardı zaten. Hani gene de bir yıkanmasını, dezenfekte olmasını istedim. Şuraya lavabomun içine hiç bakmayın. Ee, yağlanacak daha sonra burası da ama şu an çok burada yoğun çalışacağım için. Akşam yemeği için de hemen böyle pratik bir şeyler düşündük Mahir'le. Dondurulmuş böyle kanatlar vardı. Nugget, soğan halkası falan. Bir tepsi bunu atacağım ben. Yanına da canım böyle kaşık salata istiyor. Onu yaparım. İçecekle falan yeriz. Sonra bunları buzdolabı poşetine atacağım. Arkasından da bu akşam turşuyu kurarız. Kırmızı biberleri de közleyip enerjim kalırsa ayıklarız. Yarın da lütansayı birleştiririz. Kızlar, varan bir diyelim mi? Ee, tam beş paket çıktı. Belki e, yaparım bir beş paket falan daha. Şimdi bunlar hemen dondurucuya gidiyor. İlk kışlık hazırlığımıza tiki atıyoruz. Evet, varan iki. Ayrıca böyle iki tane de ikişer kiloluk, şu da bir buçuk kiloluk falan. Arkadaşlar ben böyle çok detaycı davranıyorum. Defalarca yıkamak durumunda kalıyorum sebzeleri falan. Ee, işte karbonatlı suda beklettim, sirkeli suda beklettim güzelce. İşte kabukları soyuldu, doğranılacaklar doğranıldı. Yaptığım ölçü benim şu iki litreliğe.
iki yemek kaşığı böyle tepeleme kaya tuzu koyuyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay bardağı üzüm sirkesi kullandım ve üzerine de kaynak su. Şu ters çevirmeme muhabbetine gelince de arkadaşlar, eğer kapaklarınız eskiyse tabii ki oksitlenme olabilir. Ters çevirmemeniz gerekiyor. Ama eğer böyle ilk defa e, temiz kapak kullanıyorsanız ters çevirdiğinizde daha güçlü vakumlanacaktır. Bu şekilde şimdi ben ters bir gün bekleteceğim. Yarın sabaha kadar. Sonra tekrar düz çevirip işte böyle güneş almayan serin bir yerde muhafaza edebiliyorsunuz. Sıcak suyla yaptığım için de hemen hemen iki üç gün içerisinde yemeğe hazır olur diye düşünüyorum. Bugün akşam bu kadardı. Yarın kaldığımız yerden hem turşulara hem de lutenisaya devam edeceğiz. Şimdi böyle bu biberler şansıma gerçekten e, hani tanıdık bir yerden almıştık, getirttirmiştik. Biraz piyasaya göre daha e, fiyatı vardı ama çok güzel etliymiş. Bunları da yıkadım karbonatlı suyla. Şimdi artık lutansa'nın e, kırmızı biberlerini közlemekle başlıyoruz işe. E, tarifte kullanacağım malzemeleri hemen şuraya şöyle bırakayım. Yapılış aşamasını zaten size göstereceğim. Turşularım böyle oldu. Lutansa'ya giriş yapıldı. Biberler güzelce közlenirken patlıcanların üzerlerine şöyle delikler açacağım. Ben şimdi bu ölçüden bir yapacağım bakalım. Teyzemin bu ölçüsüyle. Köz işini annemler gözlerinde çok büyütüyorlar ama ben de biliyorsunuz makarnaya bile köz soslu. Ben de makarnaya bile çok fazla köz sos yapıyorum. Beni bu çok uğraştırmaz diye düşünüyorum. Eğer tahmin ettiğim gibi olursa bir parti daha lutanisa yapacağız. Şöyle şurada közleniyorlar yavaş yavaş. Lutansalar da bitti ve son olarak bu şekilde kaynatıyorum. Teyzem kaynatırsan daha iyi olur demişti, bir on dakika falan. O şekilde kaynatıp kaldırmayı düşünüyorum.